Arkadaşlar, Melon'u bilen var mı? Yani Melon'u bilen varsa yorumlara yazsınlar. Çok güzel bir oyun. Burada böyle kıyafetler, giysiler, arabalar, şunlar bunlar var. Onlarla savaş yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli oyun bence. Bakın şimdi şöyle bir şey. Silah ağır çekimi şuradan yapıyoruz. Bastığım yerden. Ondan sonra buradan silah seçip al, alıp alıp tak diye vurabiliyoruz. Ve ayrıca ağır çekimi alınca şöyle oluyor. Gördünüz mü? Bazen böyle kapıyı koparabiliyor ağır çekim. Ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oyun. Deneyin lütfen. Ama bir de bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.